Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tesbih kutusu yapım aşamalarını paylaşıyorum. İlk olarak tesbih kutumuzu tanıyalım isterseniz. Kapak halkası, iç halka ve dış halka olmak üzere 3 halkadan oluşuyor. 4 adet de mukavvalarımız var. 2 adet küçük, 2 adet büyük. Kapak halkamızın üst süngeri ve 1 adet straforumuz. İlk olarak sizinle iç halkamızdan başlayalım. İç halkamız kumaşı esneyen bölümüne doğru keserek 28 santim, eni 15 santim olarak kesiyoruz. Kumaşı ters katlıyoruz. Uçları birleştiriyoruz. 1 santim içeriden olacak şekilde dikiyoruz. Evet, dikiş aşamamız da bu sayede bitmiş oldu. Şimdi diktiğimiz kumaşı iç halkamıza giydiriyoruz. Şu şekilde bir elimizle burayı, bir elimizle burayı ters çeviriyoruz. Yine aynı şekilde tutarak giydirdik. Şimdi az önce diktiğimiz uçları birleştiriyoruz. Bu şekilde kutumuza dikiyoruz. Evet. Bu şekilde başladığımız yerde bitiriyoruz. Bu şekilde içi gayet düzgün bitmiş hali. İkinci aşama olarak dış halkamıza başlıyoruz. Yine aynı şekilde kumaşımızı esneyen yönüne doğru 40 santim olarak kesiyoruz. Eni 15 santim. Tekrardan ters katlıyoruz kumaşımızı. 1 santim içeriden olacak şekilde dikmeye başlıyoruz. Bunu da bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra dış halkamıza straforu giydirmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Straforumuzu 42,5 santim olacak şekilde kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz straforu yapıştırıcı ile iki ucunu birleştiriyoruz. Sürdükten sonra 3-4 dakika bekletiyoruz. Dilerseniz bunu silikonla da yapabilirsiniz. Şu şekilde tutuyorsunuz.
Straforu iki ucunu birbirine birleştirdikten sonra dilerseniz benim gibi bu şekilde açılmaması için bantla geçebilirsiniz. Şimdi dış halkamıza bunu böyle bu şekilde geçiriyoruz. Geçirdikten sonra daha önceden dikmiş olduğumuz kumaşımızı giydiriyoruz. Uçları dikeceğiniz şekilde ayarlıyorsunuz. Daha sonra iki dikiş ucunu içten tutarak şu şekilde gerdirerek dikiyoruz. Dikim işlemini de başladığımız yerde bu şekilde bitiriyoruz. İçi bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi kapağımıza geçelim. Kapak halkamızı elimize alıyoruz. İki tane büyük mukavvamız var demiştik. Büyük mukavvamızı kapağımızın üstüne yapıştırıyoruz. Şu şekilde etrafına sürüyoruz. Bunu da bu şekilde yapıştırıyoruz. Daha sonra kapak halkamızın üst süngerini yapıştırıyoruz. Bunu da bu şekilde buraya sürüyoruz. Süngerimizi üstüne